Minişler Gizemli Miniş Bölüm 1. Normal bir gün. Bip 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 bip. Ah, neden bugün bu kadar erken kalkmak zorundayım ki? Alarmın tabii ki de bu kadar erken ayarlanmasının bir nedeni var. Bugün arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Kendime bakım yaptıktan sonra çıkabilirim. Şık şık. Evet, ben böyle gideceğim. Anne, kahvaltı hazırlar mısın? Kızım, bugün orucuz. Kahvaltı yemezsin. Ha, doğru ya, biz orucuz. Neyse anne, görüşürüz. Ben çıkıyorum. Hemen orada dur kızım. Elini yüzünü yıkadın mı bakalım? Kızım! Neyse, bir şey olmaz herhalde. Merhaba kanka. Burada ağaç oldum bak. Bak yerime yapıştım. <laughs> Ben seni yerinden çıkartırım. Sadece şaka yapıyordum. Anlamadığına inanmıyorum. Üf, tamam kanka, hadi gidelim ya. Ay kızım, ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Sen niye bir şey giymedin? Ama zaten oruçluyuz. Yürürken pişerim diye şey yapmadım ben. Tamam, önemli değil. Hadi yola çıkalım. Hadi. Hı. Ne? Pazara ineceğiz. 2 adımlık yer. Taksi tuttuğuna inanmıyorum. Ya sadece biraz eğlenelim istedim. Neyse, zaten yorulmamış oluruz, hadi. Nerede bırakayım efendim? Pazarın orada bırak. Evet, pazarın orada bırak. Biz pazarda ineceğiz. Pazar. Peki, gidiyoruz. Hadi inin bakalım. Çup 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 çup. Çıkamadım ben. Sen niye çıkıyorsun acaba taksici? Kaç para veriyoruz sana? 50 lira alırım valla. Of. Hadi gel. Kanka ne kadar da boş pazar. Aman kimin umurunda, her şeyi biz alırız işte. İyi o zaman hadi. Taze balık. Her şey var, her şey. Çilek satarım çilek. Su satarım su. Ve subhanallah. Önce hangi tezgaha gidiyoruz?
Ben de tövbe demeye karar verdim. Önce şu tezgahtan bir şeyler alalım. Aman efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Ne alsak kanka? Balıklar taze mi? Oo, daha yeni getirdim. Buyursunlar efendim. Teşekkür ederiz. Buyurun. Ne? Ben balık sevmiyorum. Ya benim için fark etmez. Ben kendime aldım o zaman. Hadi yürü. Dındırırı. Tup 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 tup. Hı? Teşekkür ederim. Ne aldın kendine? Fotoğraf makinesi aldım. Bak. Çok güzel. Hadi gidelim artık. Alışverişleri bittikten sonra. Oh, bayağı bir şey aldık ya. Aa, bak orada kimler var. Yanlarına gidelim. Lena bizim en yakın kankalarımızdan biri, hadi. Hey, o Miniş'in babası mı? Lena yurtta kalıyor. Doğru. Yanına gidelim mi? Pek iyi fikir olduğunu sanmıyorum. Lena birazcık sinirli mi bakıyor? Sana bu bıçakları 50 TL'ye veririm. 50 TL mi? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Zımba telinde karınlarına soktuğun zaman ne olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi Lena? Bayıltıcı iğne ne kadar peki? 15 liraya veririm eğer tabii gerçekten istiyorsan tatlım. Tamam, vereceğim parayı. Oh, teşekkür ederim. Mallarım senindir. Bu ara sakın zımbayı kaybetme. Bunu karınlarına soktuğun zaman hemen ölürler. Bunu sakın bırakma elinden. Birincisi sana ne, ikincisi ne yapacaksın, üçüncüsü ise bana karışma. Görüşürüz. Aman Allah'ım, çok heyecanlıyım. Merhaba Lena.
Merhaba. Direkt konuya mı girsek? Giriyorum o zaman. Demin konuştuğun o kaplan miniş kimdi Lena? Şimdi ne desem? Onları öldürmeliyim. Eğer öldürmezsem anlayacaklar. Seni dinliyorum Lena. Hey Lena. Hı, ağzımı açtırma. Nasıl istersen. Havada karardı, kaçsak mı? Kaçalım. Ha. Aa! Ay. Devam edecek.